Bugün basın açıklamamızda Akbelen'de başlayan doğa ve çevre katliamından bahsetmeden geçmemiz mümkün değil. Ama önce hatırlatma yapmak istiyorum. Yanan ormanlarımız yetmiyormuş gibi ülkemizde doğa katliamı son yirmi yıla yakın bir süredir ara vermeden devam ediyor. Muğla'nın Milas ilçesi İkizköy mevkiinde kömür çıkaran Limak'a bağlı Yeniköy Kemerköy Elektrik Üretim ve Ticaret A Ş'nin kilometrelerce yeşil alanı katletti, dereyi kurutup ağaçları kesti. Sonra İkizköy'deki camiyi, kiliseyi, evleri yıktı. Arkeolojik alanı yerle bir etti. İkizköy'ün tarihten sildikten sonra şimdi de Akbelen ormanına girmeye çalışıyor. İkizköy'de evi yıkılanlardan bir köylü kadın Aytaç Yakar, hayatımızı yok ettiler. Evimizden, toprağımızdan, havamızdan, suyumuzdan, vatanımızdan olduk. Bizi yakın bir bölgeye taşıdılar. Şimdi buradan da çıkın diye ihtarname geldi. Ama ne pahasına olursa olsun gitmeyeceğim. Yerinden kalkan taş yosun tutmuyor demişti. Yine aynı bölgede bulunan Akbelen Ormanı'nda iki yıldır devam eden doğa nöbeti yirmi dört yedi iki bin yirmi üç sabahı, yani dört sabah önce jandarma ekipleri ve tomalar ağaçların kesilmemesi için direnen, direniş gösteren İkizköy halkına müdahalede bulunmaya başladı. Halkı koruması gereken jandarmayı halka karşı şirketi korumak için kullandılar. Demek ki bu da devlet yönetiminin haberi olarak yapılıyor. En son Akbelen Orman katliamı olmak üzere tüm doğa katliamlarını lanetliyor ve derhal durdurulmasını istiyoruz. Değerli Samsun halkı, huzurunuzda Samsun'un kıyı kenti olduğunu hala kavrayamamış kent yöneticilerine sesleniyoruz. Yani Kurupelit itfaiye alanı, düğün salonu ve yan taraftaki tek çocuk parkı ve yeşil alanı satmaya kalkan, bunun için yirmi sekiz yedi iki bin üç tarihinde yani yarın ihale yapacaklarını ilan eden Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ona destek veren üyelere sesleniyoruz. Kıyılar halkın malıdır, satılamaz. Geçmişten Samsun halkına kalan, halkın kazanımları olan kamusal alanları iktidarınızı sürdürebilmek için, kişisel egolarınızdan kaynaklı yatırımlarınızı finanse edebilmek için kaynak yaratmak adı altında adeta miras yeri gibi satamazsınız. Asıl maharet kendi yatırımlarınızı kendi becerilerinizle ürettiğiniz kaynaklarla finanse edebilmekte. Satılan alan sadece bir parselden ibaret değildir. Satılan alan sosyal yapısıyla, ekosistemiyle Samsun halkının akın akın geldiği, nefes aldığı, üniversitedeki gençlerin boş vakitlerini geçirdiği yaşam alanlarından biridir. Satılan bir arsa değil, Samsun şehridir. Sayın Demir, size defalarca Samsun için bilimsel kabul görmüş, halkın onayını almış, her proje için desteklemeye hazırız dedik.
Ama siz tek bir kez bile dinlemediniz. Bilimsel çevreler ne diyor, halk ne diyor demediniz. Projelerinize fikir sorma, paylaşma cesareti gösteremediniz. Çünkü projelerinizin çoğu Samsun için kabul edilebilir, doğru olan projeler değildi. Yani kamu yararına değildi. Pelit düğün salonu ve yanındaki yeşil park alanı o bölgedeki tek çocuk parkı ve kamuya ait tek yaşam, yeşil park alanı. İki kez mahkeme kararı olmasına rağmen halkla inatlaşıyor, ranta açıp satışa çıkarıyorsunuz. Oradaki sosyal yapıya, ekosisteme, yöre sakinlerine, bölgedeki esnafın ekmeğine hiç mi saygınız yok? Bir belediye başkanı için bu eksiklik ne büyük talihsizlik. Siz şehri temsil ettiğinizi söylüyorsunuz. Körfez Mahallesi'nin muhtarı da tüm o bölgeyi temsil ediyor. Mahallenin sesini duyurdu. Yapmayın, tek çocuk parkımıza kıymayın dedi. Dinlemediniz. CİMER'e yazdı, basın açıklaması yaptı, yine kulaklarınızı tıkadınız. İşinize gelmeyen hiçbir şeyi duymak istemediniz. Samsun halkına ait olan her şeyi betona boğuyorsunuz. Satıyorsunuz, rant açıyorsunuz. Bu halktan ne istiyorsunuz? Şehrimizden ne istiyorsunuz? Bu şehrin size verdikleri yetmedi mi? Halktan şükretmesini istiyorsunuz ama siz bir türlü şükür edemiyorsunuz. Halktaki homurdaları, homurtuları duymuyor musunuz? Sizi desteklemiş olan pek çok kişi başkanlığınız konusunda yaptık bir hata diyor. Bu hatamızı pek çok icraatınızla yüzümüze vurmak zorunda mısınız? Siz Sayın Demir, sizi Samsun halkına, Cumhurbaşkanına, İçişleri Bakanı'na, tüm Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, partinizin yetkili ve ilgili organlarına şikayet ediyoruz.